Abicim gerçekten ya, demirleri bana salınmadığı zaman böyle oluyor. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün hemen demirleri alıyorum, mide gidiyorum. Ve partide değiliz ama takımda 4 tane Türk var arkadaşlar. Dördümüz de geldik. Şimdi buradan mide gideceğiz. Mide almaya çalışacağız. Bakalım elimizden geleni yaptıktan sonra kazanabilecek miyiz? Şimdi 2500 like'ın üzerine bir like atarsanız mükemmel destek olmuş olursunuz. Abicim neyse, şuradan hemen geçelim. <laughs> Like'ları yardırın, like butonunu kırmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın kardeşler. Keşke demirleri bana salsaydınız da yolu ben yapsaydım. Şöyle bir gelelim. Yolu da yanlış yerden başlattı. Hadi, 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 <laughs> hadi artık. <laughs> Gerçekten ya, demirleri bana salınmadığı zaman böyle oluyor. Demirleri bana salmaları lazım ki yolu kaçırmadan yapayım. Hemen geleyim. Toparlamak lazım abi buraları. Toparlamak. Birazcık geç kaldık çünkü. Bak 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 tipe bak bak. Ha, ben toparlayacağım. Ben alacağım, alamıyorum. Gerçekten kötü başladık maça. Bayağı bir kötü başladık. Hemen gidip buraları toparlayıp yumruk bir yayımı falan filan artık neyimi almak istiyorsam almalıyım. Alabilmeliyim. Olmalı. Haydi. Koş abi, koş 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 koş. Buraları toparla. Bütün altınları sen al Erşen. Bütün altınları toparladıktan sonra hemen al. Ben işte diyorum ki bloklar benim olmalı. İlk demirler benim olmalı. Neden benim olmalı anlıyor musunuz? İşte bu yüzden. Alamadık mıydı? Şimdi uğraşıp duracağız. Birazcık geç kaldık. Uğraş babam uğraş havasında takılacağız şimdi. Dur bakalım ne kadar uğraşacağız, ne kadar uğraşmayacağız göreceğiz şimdi. Ay ay ay. Videolarımızı izleyenlerin %40'ı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. O ne lan? <laughs> O ne lan? Siz abone olun ki hızlı bir şekilde 100 binlere doğru ulaşalım. Kim lan arkamdaki? Griymiş. Pekala gri. Yani kardeşler haydi bakalım devam. Mide git kardeşim. Mide git. <laughs> Mide git. Sinirlendirmeyin beni. Mide gidin. Tilt etmeyin insanı. Mide gidin. Zaten alamadım yayımı mayımı hiçbir şeyimi. Midi toplamamız gerekiyor. Almamız gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Ve en önemlisi de bana yardım gerekiyor. Çünkü tek başımayım ve eksik kasıldım. Çok eksik kasıldık arkadaşlar. O yüzden bize yardım gerekiyor. Aa, açık değilmiş. <laughs> Ne haber? 1-8 vuruyor lan. Havada gitti güzel. Havada gitti güzel. Havada havada. Havada gitti. Şimdi gelelim hemen buraları bir alalım. Ondan sonra blok takviyesi yapalım. Blok takviyesi yaptıktan sonra da bir sürü bloğu da aldıktan sonra hemen mid'e gidelim. Bizim neyimiz eksik? Yayımız. Yayımız eksik. Abi diyordunuz yay al diyordunuz. Yayı nasıl alayım? Adamlar bana blok salmadı ki yay alayım. Bloğu alan arkadaş da yol yaparken düştü. Kaan'dı galiba. Lan Kaan, ulan Kaan. Hop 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 hop. Oy. Güzel oldu. <laughs> Haydi bakalım. Orada iyi fokuslandık. Hop. Hop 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 hop. Bir saniye. Ön arkasına blok koyacak mı? Yok, koymadı. O taktikleri yapmadı. Ne yaptı? Oha bir dakika lan. Eğimi kaçmış. Pingi gitmiş. Birisi var burada. Mehmet galiba. Mehmet Erva. Evra diye bir futbolcu vardı. O aklıma geldi. Şunu bir ye. Azıcık dolaşmanın vakti geldi. Birazcık temizlik, birazcık dolaşma. Birazcık temizlik, birazcık dolaşma. Yes. Haydi bakalım arkadaşlar. Rüzgar. Anam ne kadar çok Türk var lan. Rüzgar ne yapıyorsun Rüzgar? Haydi bakalım arkadaşlar. Tam gaz devam ki. Wow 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 wow. Güzel oyun oluyor. <laughs> 4 Türk oyuna girdik. Ama mide çok geç kaldık. Hatalarımız bunlar. Hız gerek bize. Hız hız. Yolu kim yapıyorsa ona salacaksın. PvP'yi kim yapıyorsa 64'lük kılıcı ona alacaksın. Yayı kim iyi kullanıyorsa takımda ona vereceksin. Base'i kim iyi savunuyorsa base'i o tutacak falan. Böyle görev paylaşımını düzgün yaparsak rahat rahat oynarız. He yok. Görev paylaşımını öyle kafamıza göre yaparsak aha böyle mi de geç kalırız. Bir de geç kaldık ama tecrübeyle kurtardık bir şekilde. Tea Party'de mid kurtarılması birazcık zordur arkadaşlar. Kendisi mi düştü? Okla mı düştü? Kendisi düşmüş, tamamdır. Yey geldim. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Aa ne haber? Burayı bir kapatıyoruz. Oğlum bu ne kadar canlı bir adammış. Ne kadar da fazla canı olan bir adammış. Şuraları da hemen bir kapatalım. Şuraları da hemen bir dazır dazır kapatıyoruz. Sen niye havadasın lan? Hı? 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 Hadi yukarı çıkma time. Aha. Orada diamond'ınız çalışıyor mu sizin? Gerçekten mi? Çok iyi, diamond'ları da çalışıyormuş. Hadi buradan yukarı. Bir altınlarını açık bıraktım. Orayı da kapatsaydım daha tatlı olurdu aslında da.
Tamam. Şimdi yay alıp götürtmeme vakti. Artık yayı alma vakti abi. Yayı alma vakti gelmiştir. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bum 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 bum. Ne haber ya? Bum. Bum. Ve başka var mı? Başka yok galiba. Evet. Şuradan bir tane de bundan alıyorum. Çok güzel. Şimdi mide gitme vakti gelmiştir arkadaşlar. Öldü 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 öldü. Öldü öldü. Öldü. İşte bu. Uf. Biraz uzaktan vurdum sanırım. Neyse o hileyi görmeyin. <clears throat> Neyse tam sıkıntı yok. Siyanlar miyanlar da öldü. Çok güzel. Midi toparlayalım. Midi alalım. Goldları moldları alalım. Şu taraftan goldlar moldlar var bir sürü. Wow, demir setli mi onlar? Evet, demir setliler. Üzerinde siyan renkte bir deri set yoksa deri setlilerdir arkadaşlar. Oh be. 3-4 gündür Tea Party geliyor. Tea Party görünce hemen dalıyorum. Mushroom olsaydı Mushroom'a dardım. Food işte Draven, Oriental, Powerline falan. Diğer haritalara girdiğim zaman da 4 tane 5 tane arda arda part oynuyorum. 3-4 tane arda arda part oynuyorum ki dolu dolu videolar geçsin diye arkadaşlar. Ondan da haberiniz olsun. Neden Tea Party? Çünkü keyifli. Çünkü aksiyonu bol. Midde, base'de, her yerde. 2 tane egg kırdık. 16 tane de kill aldık. Gayet güzel. Bizim siyanlara TNT taktiği falan yapmamız lazım. Ama ondan önce yeşil, purple ve orange. Onlara bir gitmemiz gerekiyor. Buraya bir dalmakta fayda var. Ne haber? Geliyorum ha. Geliyorum ha. Hop, yayı falan yok galiba lan. Güzel. Herhangi bir şekilde oraya obsidiyene sıkıştırmaya da gerek yok şu anlık. Harcamayalım. Hop merhaba. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Daracık alandayız. Daracık alandayız. Ne yapıyorsun? Turuncunun başkası nerede? Bir tane pusula. Bir tane pusula alalım. Hemen bir pusula pusula pusula. Mantık. Mantık mantık. Meliçar middeymiş ya da alttaymış. Gördüm gördüm gördüm. Gördüm la. Adama yazık lan. Adama harbi yazık bu arada. Şimdi gel bakayım. Şimdi şuradan in bakayım aşağıya. Hop, ne haber? Meliçar gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım, gel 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 gel. <laughs> Yazık oldu, neyse. En azından orada bloklarla yukarı çıkmaya çalışıp eziyet çekmek zorunda kalmayacaksın artık. Oy oy. İyi yapıştırdım. Öldü galiba. Öldü, evet, Süleyman aldı. Bum bum şöyle yaptık. O ölmedi. <laughs> O ölmedi ölmedi. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Sağlam bir maç oluyor. En azından bizim base'de defansta kalan, base'de kalan var. Biz de gidip böyle kıyıda köşede kalmış, kendini unutturmaya çalışan takımları bitirdik. Güzel oldu.
Kör olmak yok. Kör olmak yok. Kör olmak yok. Yok yok tamam arkadaşlar, kör olmak yok. Sakin. Sakin, kör olmak yok. <laughs> Gülmeyin lan, ne var? <laughs> Zor vuruşları vurup kolayları kaçıran bir insanım ben. <laughs> Güzeldi güzel. Keyif aldık vallahi bu maçtan arkadaşlar. Bu maçın şifresi, bu videonun şifresi Türk'ün gücü. Yardır yorumlara, yaz yorumlara. Çok güzel bir şekilde oynadık Türk kardeşlerimizle. Öldü galiba. Yes. Hadi bakalım Süleyman, çalıp çalıp duruyorsun ha gene. <laughs> Hadi bakalım. Yes. Diyaset diye. Bayılırım. <laughs> Bayılırım vallahi bak. O zaman 64'lük kılıcı alayım lan. Alayım oğlum, alayım. Sen bir git. 64'lük gel. Ender Pearl'ümüz var. Bunları böyle alalım. Tamam. Yeteri kadar 64 artı 18. Ver altın. Heh, eyvallah eyvallah eyvallah. Onlara girip ben biraz daha TNT alırım. O da güzel olur. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin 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 bekleyin. Düşmeyin şimdi. Bir sakatlık çıkmasın. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun oğlum? Gel bakayım sen buraya. TNT alalım. Bir dakika, obsidyen alacağız. Obsidyen al. Tamam, bir saniye. Buradan gelelim, TNT alalım. Okey, çok güzel. Gel bakalım, gel gel. Gel bakalım gel. İçeri gelsin, içeri, içeri gelsin, içeri. İçeri gelsin. Gel gel, içeri gel. Elinde obsidyenle durma. Adam gelmez ki o şekilde. Yani o şekilde gelmez. Kim olsa gelmez yani. Yayı var bu arada. Dikkatli ol. Bizimki kesti bitirdi. Kesti bitirdi. TNT yapamadık galiba. Kaç tek TNT'miz var? 3 tek TNT'miz var. 3 tek TNT'miz var. Yapamadık ağız tadıyla. Gel bakalım, gel gel. Kaçacak galiba. Çok ürküttünüz adamı, hayvan gibi vurdunuz. Kaçar ki o adam. O adam kaçar ki. Oraya yetişir mi lan o? Yetişir mi lan o oraya? Ha? Yetişir mi o oraya? <laughs> Vurmayın da gelsin adam. Vurmayın da gelsin kardeş. Vurmayın da, vurmayın da. Vurmayın da gelsin. O kadar mid topladık. Mid 3 tek aldık yani. Vurmayın da gelsin. Vurmayın, vurmayın. Burada mı koyacaksın TNT'yi? Bırak, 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 bırak. Bırak koşsun, bırak. Bırak, içeri gireceğim ben. Çekil, çekil. Çekil, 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 çekil. Haydi. Girdik içeri, girdik, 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 girdik. Ne yapıyorsun ya? Haydi bakalım, TNT partisine hoş geldiniz. <laughs> Lan çekil diyorum çekilmiyor. Yol yap diyorum düşüyor falan. Ne garip adamsın Kaan ya. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Videoya gelen arkadaşlara, oyuna gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Çok büyük destek olmuş olursunuz. Görüşürüz ve bye bye.